Tembel tavuk ve çakalın dersi. Bir varmış bir yokmuş. Köyün kenarında yaşayan Tombik adında bir tavuk varmış. Ama öyle sıradan bir tavuk değil, aşırı tembel bir tavukmuş. Bütün gün oturur, geviş getirir gibi düşünen gözlerle uzaklara bakar, diğer tavuklar tarlada çalışırken o gölgede yatıp güneşlenirmiş. Bir gün açlıktan gözleri dönen çakal Remzi, Tombik'i gözüne kestirmiş. İçinden bu tembel piliç tam yemelik, kaçamaz bile diye düşünmüş. Remzi sakince Tombik'e yaklaşmış. "Hey Tombik kardeş, ne haber? Bakıyorum da pek rahat bir hayatın var. Ben seni krallar gibi yaşatırım. İster misin benimle gelip lüks bir çiftlikte yaşamak?" Tombik gözlerini kısarak bakmış, yani yemek ayağıma gelecekse neden olmasın demiş. Bunu duyan Remzi'nin ağzı kulaklarına varmış. Planı tıkır tıkır işliyormuş. Ama tam Tombik'i kaptığı gibi götürecekken yaşlı horoz Topal Haydar karşılarına dikilmiş. "Nereye gidiyorsunuz lan? Tavuk mu kaçırıyorsun çakal?" diye bağırmış. Çakal Remzi kekeleyerek, lüks çiftlik, rahat hayat. Ama Haydar gözlerini devirerek Tombik'e bakmış. "Lan Tombik, sabahları seni uyandıran benim, yemini veren köylüler, gölgedeki yerini bile ben savunuyorum. Sana zaten burada krallar gibi bakıyoruz. Bu herif seni değil tavuğu pişmiş pilavı düşünüyor." Tombik bir an duraksamış, sonra gözü dönmüş gibi bağırmış. "Ulan Remzi! Meğer beni lüks çiftlik değil, lüks çömlek bekliyormuş." Bunu duyan çakalın gözleri kocaman açılmış ve tabana kuvvet kaçmaya başlamış. O günden sonra Tombik artık eskisi gibi tembellik yapmamış, azıcık da olsa çalışıp kendi yemeğini kazanmaya başlamış. Kıssadan hisse: Bedava peynir sadece fare kapanında olur.